Ben bunu almışım.
Yani evet, şeye girerken, konuşmasına başlarken bir Ferdi Zeyrek'le bir de İran meselesiyle ilgili iki konuda yorum yaptı.
Evet.
Bir de daha sonra konuşmasını bitirirken yani Cumhurbaşkanı'nın Trump'la fotoğraf verme kaygısı nedeniyle bu olanlara olabildiğince sessiz kaldığını ya da tepkisini olabildiğince yumuşak gösterdiğini ifade eden bir cümle kurdu.
Kaldığını.
Tam o ifadeyi bulmaya çalışıyordum, o yüzden bir yandan da ona bakıyorum. Mesela şöyle diyor. Sesimiz çıkamıyor. Birilerine bağırıyoruz ama o kadar sessiz bağırıyoruz ki duyan yok. Bağıramıyoruz çünkü sesimiz çıkmıyor. Birisiyle bir fotoğraf versek diye deli oluyoruz. Kurtuluş bu mu? Kurtuluş bu değil. Kurtuluş milletle olur. Biriyle fotoğraf vermeyle değil. Yani işte Türkiye'nin her ne kadar görünürde İsrail'e tepki gösterse de İsrail'in Gazze'de, İran'da ve Orta Doğu'da ortaya koyduğu bu saldırganlığın garantörü pozisyonundaki, ruhsatını aldığı makam pozisyonundaki Amerika'ya ve Trump'a karşı olabildiğince yumuşak, olabildiğince saygılı bir tutum işte gösterilmesinin bir çelişki olarak da ortaya koyuyor. Ben tabii iki açıdan ele almak istiyorum. Bunlardan birincisi, evet, birincisi şu, İkbal Bey 7 Ekim miadını koydu.
İşin bu savaş boyutuna gelirsek diyelim.
Yani 7 Ekim'le beraber İran ve onun desteklediği örgütler işte İsrail'e girip sivillere saldırıda bulunduktan sonra işte bu olayların başladığını ifade etti. 7 Ekim elbette korkunç bir eylemdi ama yani sadece bununla başlatmak da tarihi eksik anlatmak olur. Ama hem 7 Ekim'den sonra hem daha öncesinden başlayarak İran İsrail karşısında çok iddialı cümleler kurdu. Yani hem İsrail istediği her an vurabileceğini söyledi, güçlü bir ordusu, güçlü bir teçhizatı bulunduğunu söyledi. Ben evet defalarca yani İran'ın savunma sanayinden çok bu hani görsel çalışmaları daha kuvvetli anlıyorum, kuvvetli diye anlıyorum.
Videolar yayınlandı. Dün de 3D, 3 boyutlu bir görüntü.
Çünkü yani bu tür savaş fragmanları çekmekte yani
Ya da Tahran'da buraları vuracağız diye.
Animasyonda çağ atlamışlar.
savaş animasyonunda, yani savaştan çok savaş animasyonunda güçlü olduklarını anlıyoruz. Çünkü bu ana kadar ben İran'ın bu türden kliplerini İsrail'e yönelik tehdit amaçlı hazırlanmış görsel işte Görsel malzemelerini, görsel çalışmalarını izlediğimde herhalde İsrail'i yerle bir edecekler diye düşündüm, düşünürdüm. Sadece bu değil, aynı zamanda İsrail'in çok güçlü bir ordusu olduğunu, güçlü bir silahlı altyapısı olduğunu düşünürdüm. İsrail, özür dilerim, İran'ın güçlü bir ordusu olduğunu ve silahlı bir altyapısının olduğunu düşünürdüm. Zaten bu süreçte biraz aynı zamanda İran'ın kendi nükleer silahını geliştireceği iddiasıyla beraber biraz da ete kemiğe büründü ve bugüne geldi. Yani İran bugün itibariyle İsrail tarafından nükleer silah geliştirip bunu kendisine karşı kullanacakken yakalanmış gibi dünyaya anlatıyor. İsrail öyle diyor. Diyor ki biz eğer müdahale etmeseydik bu nükleer silah geliştirecekti ve bunu bize karşı kullanacaktı. Benim varlığım tehdit altındaydı diyor. İran ise ısrarla hayır ben nükleer silah kullanmayacaktım. Bunu işte başka işte başta işte ne bileyim teknolojik alanda olmak üzere çeşitli nedenlerle kullanacaktım diyor. Ama eninde sonunda istese silah yapabilecek bir altyapısı olduğunu anlıyoruz. Şimdi bu böyleyken günlerdir düşünüyorum. İsrail 7 Ekim'den bu yana hem İran'da, İran içinde hem de İran'la bağlantılı örgütleri her bulduğu yerde dilediği zaman yok edebildi.
Lübnan'da, Suriye'de.
Yani şimdi Gazze'de, Gazze'yi dümdüz etti. Gazze'yi dümdüz etti. Hamas'ın iki liderini öldürdü. Yani birini öldürdü, sonra gitti bir diğerini. Yani önce İsmail Haniye'yi İran'da yani davetli olarak geldiği ülkenin içinde öldürdü.
Yerine geçeni de öldürdü.
Hatta o gün tartıştık, dedik ki ya acaba Irak'tan mı attı, oradan mı attı? Yok, gitmiş adamın üstelik yani İran ordusunun devrim muhafızlarının değil mi?
Evet.
Onlara tahsis edilmiş özel Tahran merkezde Cumhurbaşkanı konutuna çok yakın mesafede o, kaldığı binada vurdular.
Binada.
Yani öyle ki kaldığı odayı vurdular yani. Öyle bir atış yaptılar. İran'ın içinde operasyon yaptı İsrail. İsmail Haniye öldü. Daha sonra bir sonraki Hamas Genel Sekreterini vurdular. O geçti. Ya Hizbullah liderini öldürdüler. Hasan Nasrallah. Ki çok karizmatik bir lider yani Hasan Nasrallah. Hele hele aynı Hasan Nasrallah, tarih belki yanlış söylüyorumdur. Yani bir önceki İsrail-Hizbullah geriliminde 2006 mıydı? İsrail-Hizbullah geriliminde İsrail'e ciddi bir karşılık vermiş bir güce sahip.
Hizbullah'ı duman ettiler. Hatta hatırlasanıza Hizbullah'ın kullandığı haberleşme cihazlarını patlattılar.
Patlattılar.
Nasıl? Dünya yani işte istihbarat tarihine geçecek bir metotla. Hizbullahçıların bu telsizleri aldığı firmayı satın almış adamlar. Ve oraya program yüklemişler. Şimdi bu Hizbullah boyutu. Bir diğeri ya şimdi bugün haberlerden anladığımız kadarıyla Hamaney'i vurmuyorlarsa Trump evet demediği içinmiş.
O engelliyor gibi görünüyor.
Onu da vurabilirlermiş yani. Hamaney dışında herkesi vurmuşlar. Yani İran devlet protokolünde Pezeşkiyan'ı kenara alalım. Onun dışındaki en yüksek makamda oturan herkesi ortadan kaldırdılar. Genelkurmay Başkanı'nı öldürdüler. Muhammed Bakir mi ismi galiba o.
Evet.
Onun eşini ve çocuğunu da öldürmüşler. Meğersem.
Eski Cumhurbaşkanı nasıl öldüğü de muamma zaten.
Onu geçiyorum. Hadi ona kaza dediler neyse.
Helikopter kazası.
Onun devrim yanlış mı telaffuz? Devrim muhafızları derken bir an
Doğru.
Var devrim muhafızları.
Evet, doğru.
Evet, devrim muhafızlarının liderini öldürdüler. Sonra onun istihbarat biriminin liderini öldürdüler. Ayrıca birkaç orgeneral daha öldürdüler. Yetmedi. Atom yani
Bilim adamlarını öldü.
nükleer üzerine, atom enerjisi, atom üzerine çalışan onların en önemli bilim adamlarını öldürdüler. Ve onun dışında İran'da anlayabildiğim kadarıyla 8 ila 10 civarında ayrı şehirde en kritik kimi nükleer tesis, kimi doğalgaz tesisi, kimi askeri üs, kimi radyo kurumu, televizyon kurumu gibi her yere vurdular. <laughs> Ve bunu kendi ülkesinde, yani herhangi bir yakın ülkede konuşarak yapmıyor. Kendi ülkesinde yaptı. Ve belli ki İran içinden de ciddi bir işbirlikçi devşirerek bunu yapıyor.
Tabii.
Yani zaten bugün İran apar topar bir tane haber elemanı da asmış.
Yani bayağı insan satın almışlar.
Şimdi bunun karşısında İran ne yaptı? İran'da diyor ki biz de size kabus yaşatacağız falan. Evet, İran'da saldırılar meydana gelmiş ama benim yani İran'ın gönderdiği füzeler bir önceki gibi olmadı, bu kez düştü. Bir önceki de düşmemişti bile. Evet. Neredeyse yani İran yani neredeyse Kartal Pendik otobüsü gibi yani varmıyor bile şeye. Varmıyor İran'a, İsrail'e. Bu kez vardı. Bu kez vardı ama gördüğüm kadarıyla öyle İsrail açısından öyle kritik, ne kritik önemde bir kişi hayatını kaybetti, öldü. Ne kritik önemde bir kuruma isabet etti. Gördüğüm kadarıyla bazı binalar zarar gördü. Yani ortada İran açısından ve İran'la bağlantılı bugüne kadar bütün Orta Doğu'da yani kimilerinde korku, kimilerinde hayranlık, kimilerinde sempati uyandıran örgütler açısından muazzam bir itibar kaybı var. O zaman bugüne kadar bu tantana niyeydi kardeşim? Bu afra tafra niyeydi? Bir İsrail 6 gün savaşlarına benzer bir rezaleti İran ve bağlantılı örgütleri yaşattı yani.
Hamas'ı iki liderini öldürdü. Hizbullah'ın liderini öldürdü. İran içinde istediğini öldürebiliyor. Bugün dedim ya, Hamaney'i öldürmüyorsa bununla ilgili Amerika'dan onay alamadığı için. Yoksa onu da vurabilirmiş. Bu İran bölgede, Orta Doğu'da işte Şii dünyanın hakimi, bölgede en kritik kararlarda rol sahibi diye kendisini dünya kamuoyuna sunan, yansıtan İran açısından fevkalade rezil rüsva bir durum. Maalesef öyle.
Şimdi bu yeni durumda değişmedi mi biraz?
O neydi?
Yani işte Hayfa Limanı'nı vurdu.
Bence değişmedi. Nerede değişti? Ne? Ya ne oldu ya? Bu anlattıklarım kıyasladığında denk mi yani bunlar şimdi?
Ben Gurion Havalimanı'nı da vurdu değil mi? Evet.
Hayfa Havalimanı'na vurdu.
Hayır değil de ama en azından önceki duruma göre biraz daha öteye geçmiş durumda.
Ona da vursun. Ya kendisinin kendi açısından bir ilerleme o. Yoksa ortada herhangi bir şey yok. Şimdi İran, üstelik İsrail'in bir stratejisi de var. Akşam saatlerinde Ahvaz denilen bölgeyi vurdu. Bildiğim kadar orası Sunni Arap bölgesi. Sunni Araplara, Beluçlara, Kürtlere dönük bir hamlesi de var.
O kara gücü olarak.
Henüz
Senden sonra ben ona bir katkı sunacağım.
Türklere, oradaki Türk topluluklara dönük bir hamlesi yok. Çünkü Türkler
30 tane Azerbaycanlı asker öldüğüne dair 2 gün evvel haber vardı. O bölgeye yapılan bir saldırı.
olabilir.
Yani öyle bir haber vardı.
Türklerle ilgili, çünkü Türkler şu an sistem açısından kritik mevkide. Hem Cumhurbaşkanı hem Hamaney Türk kökenli ama sistemde inanç nedeniyle rahatsız olan topluluklar var. Hem etnik kimlik hem inanç. Beluçlar, Araplar ve Kürtler. Dolayısıyla onlarla dönük de bir parçalama stratejisini de izliyor İsrail. Hepsinde başarılı. Yani İran'la bağlantılı başta Hamas ve Hizbullah olmak üzere bu türden bölgede işte bugüne kadar korkutucu bir imaj bırakmış. Özellikle Suriye'de yani kritik bir rolü olduğunu bize anlatan bu güçlerin her ne kadar reddetseler de açıktan, kağıttan kaplan olduğunun ve iflas eşiğinde olduğunun en somut kanıtı bu. İsrail'le baş edemediler. Dahası İsrail, daha doğrusu Filistin meselesini kendi iç kamuoyu, Filistin meselesi ve İsrail karşıtlığı kartını kendi iç kamuoyunu oluşturmak için ya da kendi tabanını etrafında tutmak için kullanan, buna AK Parti iktidarı da dahil, kullanan yönetimlerin bütünü bence İsrail karşısında başarısız oldular. Şu an İsrail'i durdurabilecek bir güç yok. Var mı? Var da ben mi bilmiyorum. Ne Suudiler, ne efendim Pakistan, ne Türkiye, Müslüman ülkeler açısından söylüyorum.
400 milyonluk Müslüman nüfus ülkeler toplum.
Evet, hiçbiri şu an İsrail'i durduramıyor.
Elbette ben ülkem girsin İsrail'e savaşsın diyecek kadar delirmiş, divane olmuş değilim. Ama yani bir caydırıcı güç yok. İsrail Türkiye'den çekindi, Pakistan'dan çekindiği, Suudi Arabistan çekindiği, Suudi Arabistan çekindiği ya da Mısır'dan çekindiği için ya da bu ülkelerin bütün bir İslam Birliği muhtemel yani olası bir İslam Birliği'nin tepkisinden çekindiği için bir şeyi yapacak da ondan geri durmadığı için ne Hizbullah'ı vururken ne Hamas'ı vururken ne İran'ı vururken bu ana kadar İsrail karşıtlığını, Filistin karşıtlığını kullana gelen siyasi iktidarların da iflas ettiği gerçeğiyle karşı karşıyayız. Kardeşim bütün bu İsrail karşıtlığı niyeydi? Bütün bu Filistin meselesindeki, Gazze meselesindeki efendim gerekirse kefenimizi giyer şehit oluruz tantanası niyeydi? Daha hangi gün yani? Bütün bunların hepsi demek ki iç kamuoyunu oluşturmak için. Hiçbiri İsrail'e gerçekten bir tepki göstermek için değil. Hepsi iç kamuoyunu kendi etrafında tutabilmek, iktidarın önünde tutabilmek içinmiş. Bugün bütün İslam dünyası ve maalesef AK Parti iktidarı da
dahil.
Başta, dahil ve başta İsrail, Amerika gelsin durdursun diye bekliyor. Var mı ötesi? Trump üzerinde etki olalım, Trump üzerinde etkimizi kullanalım ya da Trump'ı ikna edelim. Trump gitsin, İsrail ikna etsin. İsrail de bu zulme bir son versin. Şu an bundan başka bir formül Düşünülüşe bulunmuş değil.
yok.
Bu daha rezil bir durum değil mi? Bu daha da rezil bir durum değil mi yani? Hiç değilse Azerbaycan gibi net olun kardeşim. Ben İsrail'e stratejik ortağım diyor. Bu işlere çok bulaşmam diyor hiç. Hem İsrail karşıtlığını ülke içinde politik olarak kullanacaksınız. Hem Filistin davasını ülke içinde kendi muhalefetinize karşı kullanacaksınız. Yeri geldiğinizde kendi muhaliflerinize Netanyahu'ya demeye getireceksiniz. İsrail bütün Orta Doğu'yu ateşe çevirdiğinde gözünüz Trump'a dönecek. Gel, aman gel bunu durdur diyeceksiniz.
Sen bu iş bitti mi diyorsun?
Yani şu an İsrail durduracak bir güç görmüyorum ben. Gazze'de de Gazze'yi şu an Gazze'ye neredeyse ya tatil köyü kuracaklar ya adamlar. Yani o hale geldi. İslam dünyasının Gazze hassasiyetinin Gazze'ye faydası ne? Var mı? Gazze bir daha geri dönüşü olan bir şekilde. Ya Gazze'de bir daha geri dönüş olacak mı? Hiç zannetmiyorum olacağını. Mümkün de görmüyorum. İran meselesinde yani ben yani İran'ın İsrail'e verdiği karşılığın çok cılız ve yetersiz olduğunu düşünüyorum. İsrail, küçücük İsrail Nüfusu bakımından İran'ın onda biri düzeyinde İsrail. Şu an İran'ın itibarını yerle bir etmiş durumda. İran'la bağlantılı örgütlerin itibarını yerle bir etmiş durumda. İslam ülkesinin de karizmasını, façasını çizmiş durumda. İslam ülkelerinin, İslam dünyasının bütün façasını çizmiş durumda.
İslam dünyasının
Şu an İslam dünyası Mısır'dan Pakistan'a, Suudi Arabistan'dan Türkiye'ye bu ülkelerin yönetimleri İsrail üzerinde hiçbir caydırıcı güce sahip değiller. Hepsinin şu anki ortak pozisyonu Rusya'ya, Amerika'ya etki edip onun Trump'ın gelip bu işe müdahale etmesi yönünde. Buradan da Trump da bu ülkelerin hatırına İsrail'in aleyhine bir iş yapacak bir adam da değil.
Değil.
o gücü de yok.
O gücü de yok. İsrail'in olabildiğince kazançlı çıkacağı anı bekleyecek. Belki o takdirde müdahale ederse eder. Yoksa ben İsrail'in yani gerek eğer ihtiyaç duyarsa, eğer Trump'tan onay alırsa Hamaney'i de vurabilecek güçte ve gözü karalıkta olduğunu düşünüyorum. Bunu da durdurabilecek herhangi bir İslam ülkesi de yok ve bunu üzülerek söylüyorum.
Yok diyor. Vecihi Bey, bitti mi bu iş?